Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set arkadaşlar, 450 ml kapasiteli 18 liralık fiyatı var. Mısır kovalı pipetli bardak adet fiyatı 47,50, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Lüks post halı 275 lira. Dikey elektrikli süpürge 2 yıl garantili 600 watt gücünde 1 litrelik toz haznesi mevcut, fiyatı 1000 lira. Mini ütü masası geliyor 30'a 74 cm boyutlarında 220 lira fiyatı. Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 39,50. Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 34,50. Hisar Optima çelik derin tencere 22 cm 580 lira. Pipetli bardak geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünlerin, adet fiyatı 15 lira olacak. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var.
Mouse ve mousepad ikili bir ürün, 160 liralık fiyatı olacak.
IceMax'ten buz aküsü 350 mililitrelik adet fiyatı 15 lira. Borosilikat bombeli bardak 300 mililitre 70 lira fiyatı. Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak. Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak 100 liralık fiyatı var. Kahvaltı seti 9 parçalık bir ürün 400 liralık fiyatı var. SM Comfort'tan kadın çapraz sandalet 37, 38 ve 39 numaralarda adet fiyatı 200 lira. Yüksek taban kadın terlik geliyor 37, 38, 39 ve 40 numaralarda arkadaşlar, adet fiyatı 80 lira.
LG markasından 50 inçlik Ultra HD Smart TV 2 yıl garantili 17.500 lira.
Hisar Optima 30 parça çatal, kaşık, bıçak takımı 1400 lira. Kumtel'den 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2 yıl garantili bir ürün 1500 watt 2100 lira fiyatı. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında 115 liralık fiyatı olacak. %100 pamuk ve farklı renkleri de olan bir ürün.
43 inç Google Smart TV 2 yıl garantili 9000 lira fiyatı. Emsan markasından 5 parça servis seti, set fiyatı 280 lira.
Bölmeli dikiş kutusu 6 litre kapasiteli arkadaşlar, 89 liralık fiyatı var.
Tefal markasından 20 santimetrelik şef bıçağı paslanmaz çelik ve ergonomik kullanımı mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitle 285 lira fiyatı. Bonera seramik derin tencere 22 santimetre çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, 400 liralık fiyatı olacak. Dilimleme bıçağı 18 santimetre 200 lira.
Lav Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set 80 liralık fiyatı var.
3 kapaklı metal ayakkabı dolabı 1200 lira.
Polo Smart Karaoke mikrofon 2 yıl garantili 300 lira fiyatı. Desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 29 lira.
Tek fiyat fırça çeşitleri 19.50'lik adet fiyatı olacak. Çift renk kase çeşitleri geliyor. 3 litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı 29.50, farklı renkleri de mevcut. Hisar Optima'dan altılı çay kaşığı seti 150 liralık fiyatı var. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde, su ve leke itici özelliği mevcut arkadaşlar. 140'a 210 cm ebatlarında, adet fiyatı 90 lira olacak. Emaye közmatik 60 lira olacak fiyatı. Tül perde adet fiyatı 90 lira.
Basketbol topu 240 liralık fiyatı var. Tek fiyat plastik ürünler, her bir ürün 16 liralık fiyatı var.
Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı 80 lira fiyatı. Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak.
2 litre saklama kabı adet fiyatı 40 lira olacak.
Benante'den altılı çay tabağı seti 130 liralık fiyatı olacak. Rakle kulplu çay bardağı altılı set fiyatı 150 lira. Kadın kemer geliyor 105 cm arkadaşlar, bu ürün 85 lira. Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı 21.50 olacak. Çift cidarlı kupa 100 mililitrelik bir ürün 80 liralık fiyatı olacak. Colorina'dan ayaklı kek tabağı 32 cm arkadaşlar, 150 liralık fiyatı olacak. Kot pantolon kadınlar için X-Large bedende adet fiyatı 290 lira. Kapaklı leğen 10 litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 70 lira. Banyo seti geliyor altılı set fiyatı 550 lira. Cam çerezlik seti 160 lira. Berlin düdüklü tencere seti 800 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet geliyor 50 liralık fiyatı var. Dekorlu meşrubat bardağı 69 lira üçlü set fiyatı.
Elektrikli bisiklet 2 yıl garantili 40 bin liralık fiyatı olacak.
Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti 220 liralık fiyatı var.
Lav markasından altılı çay bardağı seti 80 lira fiyatı.
Kaşıklık geliyor, 43 liralık adet fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün.
Saklama kabı 39 lira adet fiyatı.
Süzgeçli maşa adet fiyatı 60 lira.
Molinella çift kişilik nevresim seti, nevresimi 200'e 220, yastığı da 50'ye 70 cm ebatlarında 470 liralık fiyatı olacak.
Senna 65 inç Ultra HD Google TV 2 yıl garantili 17.500 lira.
Çizgi gravürlü salata servis seti, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün 28 liralık adet fiyatı var. Güral porselen altın file rölyefli 48 parça yemek takımı 2350 lira. Molinella'dan yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desenleri mevcut ikili ürünler, fiyatı 60 lira. Çantalı piknik seti geliyor, tam 31 parçalık bir ürün, farklı renkleri de mevcut, adet fiyatı 150 lira. Tek kişilik battaniye 150-200 cm ebatlarında 180 lira. Polo Smart saç düzleştirici 2 yıl garantili 220 santigrat dereceye kadar ısınabiliyor arkadaşlar, 300 lira fiyatı. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı 58 lira olacak. 20'ye 20 cm ebatlarında metal sepet geliyor. 180 lira fiyatı. Emsan'dan standlı baharat seti üçlü set arkadaşlar bu ürün. Üçlü set fiyatı 380 lira. El havlusu 30-50 cm boyutlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 24,50. Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı 55 lira. Yedek paspas ucu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 26,50. Fakir çeyiz paketi 4 ürün bir arada 4000 lira fiyatı olacak. Kirli çamaşır sepeti 58 litre kapasiteli 220 lira fiyatı. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.